Merhaba arkadaşlar. Yine 3 fazlı dengeli sistemlerde örnekle devam edeceğimizi söylemiştik. Örneğimiz olsun. Örneğimiz şu şekilde. Source tarafı yine üçgen bağlı. Baktığımızda fazdaki gerilim değerimiz 200, yine 0 derece volt RMS. Faz empedans değerimiz ise 160 derece ohm olarak verilmiş. Yine küçük a'dan büyük a'ya, küçük b'den büyük b'ye, küçük c'den büyük c'ye giden akımlar. Bir için gösterdim. I küçük a'dan büyük a'ya fazör şeklinde ifade edildiği gibi. Y, Y yani yıldız yıldız <coughs> bağlantılı. Ve burada yine hat akımlarına bakacak olursak, hat gerilimlerine bakacak olursak VAN eşittir 200 0 derece volt RMS. Benzer şekilde VBN'ye baktığımızda yine artı pozitif seküns olarak ifade ettiğimizde eşittir 200 eksi 120 derece volt RMS. VCN'ye baktığımızda VCN fazör eşittir. Magnitüdler eşitti. Eksi 120, bu da artı 120 derece volt RMS şeklinde ifade ediliyor. Yine hat gerilimlerine baktığımızda VAB gerilimi eşittir kök 3 çarpı 200 30 derece volt RMS olarak VAB'yi hesaplayabiliriz. O zaman VAB eşittir 346 magnitüdü, açı değeri ise 30 derece volt RMS olarak ne yaparız? Hesaplarız. Hat akımına baktığımızda küçük a'dan büyük a'ya giden hat akımı ise nedir? Üzerine baktığımızda, yani buralara baktığımızda bunun üzerindeki gerilim faz gerilimi söylemiştik. 200 0 derece volt RMS bölü 100, açı değeri olarak da 60 derece eşittir 2 eksi 60 derece amper RMS olarak hat akımını küçük a'dan büyük a'ya hat akımını belirlemiş oluruz. Peki bunun üzerindeki yükün üzerindeki büyük A'dan N'ye yani fazdaki güce baktığımızda PAN ile ifade ettiğimizde bunun üzerindeki gerilim 200 0 dereceydi. Peki buradaki şeye baktığımızda, akıma baktığımızda akan akım değeri ise 2 çarpı 2. Daha sonra ne yapıyorduk? Ortalama güce baktığınızda bu çarpı VM çarpı IM çarpı kosinüs teta nedir? Gerilimle akım arasındaki faz farkıydı. O da nedir? 0 derece eksi eksi 60 derece eşittir. 200 çarpı 2 4 400 O zaman 400 çarpı kosinüs 60 oluyor. O halde bu 200 watt olarak ne yaparız? Bunu hesaplarız. Peki toplam güç ise total diyelim. 3 çarpı PAN, o da eşittir. 3 çarpı 200, 600 watt olarak burada hesaplarız. Bu örnekte bunları anlatmak istedim. Yine bir örneğimiz daha var. Bu örnekte de yine birkaç şey daha anlatmak istiyorum. O örneği nereye değinelim? O örneği buradan başlayalım. Daha sonra devam edip anlatırız. Örnek. Yine dengeli, a balance diyelim. Dengeli 3 faz bir sistemim var. Ve bu sistemin line voltage'ı, yani hat gerilimi arkadaşlar 300 volt RMS'miş. Ve baktığınızda bu 300 volt RMS supplies a balanced Y connected load. Yani yine bir Y bağlantılı yüküm var. Bu yük ile beraber bağlı bu sistem. Ve orada da ise arkadaşlar yükteki değer ise her birinde ise yük 1200, pardon, yükteki güç ise 1200 watt mı? Watt ve power faktörü ise 0.8'miş. Yani onu da ifade etmek istersek supplies a balanced, dengeli Y bağlantılı bir yük ve bu yük 1200 watt, power faktörü olarak da leading power faktörü, o da nedir? 0.8. Soruda ne isteniliyor? Soruda şunlar isteniliyor. Soruda arkadaşlar öncelikle hat akımlarını bulmamız isteniyor. Yine istenen bir başka şey ise her bir fazdaki per phase dediğimiz şey, tamam mı? Yük empedansını hesaplamamız bizden isteniliyor. Şimdi bu soruya nasıl yaklaşacağız? Bu soruya yaklaşmadan önce birkaç açıklama yapacağım. Onları yapalım. Daha sonra detayına değiniriz. Öncelikle birinci açıklamam şu. Burada per phase'den bahsettik. Hem yükte hem de kaynakta, source. Arkadaşlar ikisi de dengeli. Tamam mı? Bunu söylemiştik. Özellikle de not etmek istiyorum. Since hem yük hem de kaynak tarafı, değil mi? Ne demiştik? Dengeliydi, balanced'tı. Bunu söylemiştik. Doğal olarak we may work on sadece bir tane faz üzerinde çalışıp daha sonra bunu ne yapabiliriz? Genelleştirebiliriz. İki tarafta dengeli olduğu için bundan sonraki sorularda, bu tür sorularda bunu gerçekleştireceğiz. Sorularda ne sorulmuştu? Hemen bakalım. Sorulan şey bir kere line hat gerilimi verilmişti. Hat gerilimi VAB. Bir tane per phase için alıyorum bunu. Bu 300 magnitude'ü. Yine açı değeri olarak da sıfırdı. Volt RMS olarak verilmiş. 300 volt RMS denilmişti sadece. O zaman bu line gerilimi verildiyse eğer, o zaman biz buradan ne yapabiliriz? Faz gerilimini rahatlıkla hesaplayabiliriz. Faz gerilimi nedir? Buradaki hat gerilimi bölü kök 3 değil mi? Nedir? 30 derece burada 0. O zaman burada ne olması gerekiyor? 30 derece çıkarılması eksi 30 derece, yani düzenlediğimizde VAB 300 bölü kök 3 açı değeri olarak da niye eksi 30? Çünkü hat gerilimindeki açı değeri fazdan 30 derece ilerideydi. O zaman biz fazı bulmaya çalışıyoruz. Hattan 30 derece çıkaracağız. Değeri 0. Çıkardığımızda eksi 30. Eksi 30 derece volt RMS olarak ne yaparız? Hat gerilimini hesaplarız. Sadece bir fazla uğraşıyorsak bizim yük tarafımızda 1200 watt vardı. O zaman sadece bir fazla uğraşacağız bunu. Burası da önemli bir husus. Burayı da not edelim. O zaman power absorb per phase ne yapılması gerekiyor? Dengeliydi. 1200 bölü 3, o da eşittir 400 watt olarak sadece bir fazdaki gücü bu şekilde hesaplarız. Peki baktığımızda hat akımını nasıl hesaplarız? Yani demek istediğim şu. Öncelikle hat akımına geçmeden önce niye per phase yaptığımı söyleyeyim. Bir tane faz gerilimini hesapladım. Bu faz gerilimini ne demiştim buraya? 300 bölü kök 3 açı değeri olarak da eksi 30 volt RMS buraya koydum. Ve bu faz küçük a ile gösterelim. Burası ise küçük n. Ben ne yaptım? Burada 3 fazlı devre dengeliydi. Sonuçta bir tanesini buraya koydum. A ucuyla N ucunu buraya koydum. 400 watt absorb ediyormuş. 0.8 power faktörü varmış ama leadingmiş. Bunu biliyorum. Ve artık şuradan akan akım I, A, A. Bunu da yazabilirim. Buradaki I, A, A Akım değeri neydi? Üzerindeki gerilim de, üzerindeki güç neydi bunun? 400. 400 watt bölü buradaki değer VAN değeri nedir? 300 bölü kök 3. 300 bölü kök 3 çarpı power factor. Power factor de 0.8. O da eşittir 2.89 amper RMS buluyorum her bir faz için arkadaşlar. Şimdi bir şey daha önemli. Şunu biliyorum. Buradaki gerilimle akım arasındaki faz farkına biz ne demiştik? Power faz açısına arkadaşlar, daha doğrusu şöyle diyelim. Evet, faz açısıydı o fark. Yani theta ve gerilimle akım arasındaki fark bu şekilde ifade etmiştik. Bunu da gösterirken arc kosinüs neydi? Power factor değeri 0.8. O da eşittir 36.9 olarak belirlemiştik. Bu neydi? Faz farkı olarak karşımıza çıkan değer. Peki akımın değerini belirlemek istediğimizde theta i bu tarafa attığımızda eksi theta i diyelim. O zaman nedir? Eksi theta i eşittir eksi 36.9. Yine 30 dereceyi koyduğumuzda üzerine eksi 6.9 derecelik bir fark çıkmış olur. Doğal olarak theta i değerimiz nedir? 6.9 derece olur. Eksi theta i eksi 6.9 ise. O halde bunu şu şekilde ifade edebiliriz. Nasıl ifade edelim? Yazdığımızda şu şekilde arkadaşlar. I küçük a'dan büyük a'ya faz, daha doğrusu hat akımı eşittir. Burada 2.89'u bulmuştuk. Açı değeri olarak ise baktığımızda burada nedir? Eksi 60, 6 burada var. O zaman 6.9 eksi 66.9 amper RMS olarak bunu ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Benzer şekilde yük tarafındaki empedansın büyüklüğünü hesaplamak istediğimizde 300 bölü kök 3 bölü 2.89 büyüklüğünü alıyorum. O da eşittir. Neymiş arkadaşlar? 60 ohm olarak hesaplanıyor. Peki 60 ohmsa açısını nasıl hesaplarız? ZP eşittir eksi kosinüs 0.8. Leading olduğu için buna dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın. Burası da eksi 36.9 derece olarak hesaplanır.
Ve biz bunu artık ZP eşittir 60, açı değeri olarak da eksi 36.9 derece ohm olarak hesaplarız. Peki sınavda da aslında böyle bir soru vardı. Daha sonra bu değerini 3 ile çarpacaktınız. Orada genellikle unutma işlemi gerçekleştirmişsiniz. Şu 3 ile çarpmamışsınız. Ona ne yapmanız gerekiyordu arkadaşlar? Dikkat etmeniz gerekiyordu. Orada ona dikkat etmemişsiniz. Peki biz bu sisteme 600 wattlık aynen devam etsin yüke. Paralel olarak 600 wattlık bir lamba bağlayalım. Yani sistemimiz ne oldu bizim? Sistemimiz şu şekilde oldu. Burası artı eksi 300 kök 3. Açı değeri eksi 30 volt RMS burası belirlemiştik. Yine buraya getirdim. Yani faz olarak baktığımızda empedans değerimiz vardı. Burada 400 watt tüketiyordu. 0.8 power faktörü vardı. Leading'ti. Bunu biliyordum. Bildiğim şeylerin arasında. Şimdi soruda şunu diyelim. Buraya getirelim. Bir tane paralel 600 watt harcayan bir tane lamba koyalım. 600 wattlık lamba yüke paralel bağlanacaksa eğer per phase, yani her bir faz için 600 bölü 3 nedir? 200 watt tüketecek bir ne olması gerekiyor? Lambanın bağlanması. Her bir fazda 200 wattın tüketilmesi gerekiyor dengeli olduğu için. Bunu da unutmayalım. I2. Buradan akan akımı ise şu şekilde I1 fazör olarak gösterelim. O halde buraya baktığımızda her bir fazdakini bu şekilde ifade ettiğimizde bunun üzerinden, yani bağladığımız sonraki lambanın üzerinden geçen akım, buradaki güç değeri bölü gerilim. Güç değeri 200 watt belli. Gerilim değeri paralel kolda eşit olduğunu biliyorum. 300 bölü kök 3. Açı değeri olarak eksi 30 derece. Bu da eşittir 1.155. Açı değeri olarak da 30 derece amper RMS olarak hesaplarım bu koldan geçen akımı. Peki I2 yani yükten geçen akım nedir? Yükten geçen akım değeri ise 2.89, açı değeri olarak da 6 nokta kaç bulmuştuk bu değeri? Bakalım. Şurada hesaplamıştım sanırım. 6.80, hemen bakalım. Evet.
6.9 6.9 olarak nedir? Bunu hesapladık. Bu şekilde bulmuştuk. O zaman IL'ye baktığımızda IL eşittir I1 fazör artı I2 fazörse o zaman her bir fazdaki güç değeri ise ne yapabiliriz? Toplamı, her bir fazdaki güç değerinin toplamı 200 watt burada, 400 burada eşittir. Ne olacak? 600 watt olacak. Her bir fazda arkadaşlar. Yani burası küçük a, küçük n, burası büyük A, büyük N. Daha sonra bir tane buraya getirdik, lamba bağladık. Lamba bağladıktan sonra buradaki akımı ve güç değişimlerini, toplam gücü hesaplamaya çalıştık. Böyle bir örnekti. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.